Merhaba arkadaşlar, TEBER LEJONER TV kanalıma hoş geldiniz. TEBER LEJONER TV'den ben Ufuk Yıldız. Bugün Half-Life Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki gün videomuzda nerede kalmıştık? Bayağı bir üç başlı yaratığı öldürmüştük, öyle hatırlıyorum. Ondan sonra bayağı bir zorlu mücadele etmiştik. Birkaç kez ölmüştük. Ama şu an gördüğünüz gibi ateşleme çukuru bölümündeydik. Ama şu anki asit atan yaratık bile şu an bir tane ölen bilim adamını yiyor şu an. İşte en son 1 Aralık'ta oynamıştık. Aynen şurada tarihte yazıyor zaten altında. İşte fazla söze gerek yok. Abonemiz 176 olmuş. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sizin desteğinizle büyüyeceğiz. YouTube kanalımız büyüyecek, gelişecek. Koskocaman bir aile olacağız. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, fazla söze gerek yok. İzleyenler, zaten abone olanlar belli. Abone olmayan ve şimdi yeni izleyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Eğer böyle tarzda oyunlar istiyorsanız, hoşunuza gidiyorsa alttaki yorum kısmına yazıp bildirebilirsiniz fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size istediğim bu. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Ve başlamadan önce de çayınızı kahvenizi almayı unutmayın. Ben aldım. Her zaman gibi. Her videolarımızda olduğu gibi. Hadi bakalım başlayalım. Kaydı yükle diyoruz. Evet. 3 başta yaratığı öldürmüştük. Ve elimize şey geçmişti. Magnum silahı favorimdir. Bir de arkadaşlar bu Opening Forge diye geç biliyorum öyle isim olarak. Blue Shift bir de. Bundan yeni sürümü de çıkmış galiba. Black Mesa çıkarmış yani Black Mesa şu an ilk çıkan ki şu an yeni sürümlü olan Half-Life 1. Onlar da gelebilir. Yeni sürümler gelmiş. Ben bilmiyordum. Steam'den baktım. Gelmiş yani. Oynayacağız. Onları da yükleyeceğim. Fazla söze gerek yok. Oynayalım. Hadi bakalım. Başlayalım. Oo, bura çok değişik ha. Ve siz nasılsınız? İyisinizdir. Beni soracak olursanız da fena değilim. Bugün saat 4 gibi başladık. Bugün erken başladık. Bugün boşum. Müsait olduğum için erkenden başladım. Diyeceğim şu yaratıktan cesetlere takılıyor. Nereden gideceğiz?
Evet. Ben de gidiyorum gidiyorum Peter'i bulamadım. Demek ki buradaymış. Bugün günlerden 3'e 3 Aralık. Eylül diyecektim az kalsın. Aa, şu bölgemiz. Öyle işte. Yanlışla düştük olsun. Radyasyona maruz kaldık. Ve yanlışla düşmemizin ödülü bir can. Şimdi bakalım %100 yapar mıyız sence? Vallahi bir iki tık da kaldı ama olsun. Bakalım. Nereden gideceğiz? Ha, buradan ineceğiz galiba. Yapacak bir şey yok. Radyasyon ne kadar etkili görüyorsunuz. Şöyle biraz getirelim ki. Tabii bu özellik yeni geldi arkadaşlar. Tamam. Dur. Lan. Takıldım. Hadi bakalım. Çayın bunu da yudumlayayım. Anam ne oluyor? Oo, ama bu pek şey değil. Alınmıyor mu ya? Ha bu şeymiş. Magnum. Ne? Arkadaşlar çok işimiz var. Nasıl ölüyor gördünüz? Oo, eridi la. Kaç kaç kaç, bunlar bizi öldürür lan.
Etkilenmiş midir acaba? Allah Allah, ben koşuyordum. Ne oldu bu konunun koşması gitmiş yani. Güzel koşuyorduk. Vallahi işimiz var vallahi. Bizim işimiz var arkadaşlar. Başka çare yok. Allah'tan bizim zırhı kaçmamız lazım da nereye kaçacağız? Hayır senin ben ölecek. Demek ki o askerler onlarla ondan çatışırken sen öyle oyalayacaktın onu o zaman. Öyle yapabiliriz. Ne oluyor lan? Lan bir git. Neyse biz o zaman hızlı hızlı gidelim. Ya burada tam güç. Lan ne oluyor? Deprem mi oluyor lan? Biz nereden gideceğiz oğlum? Bir yerden çıkılmıyor mu lan? Tek tabanca. Ben pek hatırlamıyorum, öyle olmuyor ya sanki. Gizli yeri var mı girmenin? Allah Allah. Tamam. Domdom kurşunu da aldım. Ha, açılmış. Tam doğru geldim diyeceğim. Yok ya. Doğru değil. Bu burada oyalansın burada. Dayımın oğlu. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Bu değil. Nereden gideceğiz abi? Bu nedir ya? Lan git. Tamam girdik. Açılmıyor ya. Çok değişik yapmışlar. Öyle olmuyor normalde. Bak izle şimdi. Oh. Bomba patladı. Ne oluyor lan? Kaç kaç kaç, bizi yer bu.
Lan bu nasıl Magnum lan? Normalde bir sıktım ölmesi gerekiyordu. Baksanıza ölmüyor lan. Oğlum. Nasıl Magnummuş ya? Pompa alsam daha iyi. Dur bakalım. O iyi %100 yaparız.
Jesus. You don't know how close you were to getting one of
Tamam. Sıkıntı yok dayı, ben yanındayım senin.
Mister. I guess it's the surface.
Ya burada. Bu da bir kaydediyorum. Oyunu kaydedelim. Üzerine kaydet. Başka ne yapacağız ki?
I wouldn't try myself. But it's a long way down to the generator.
Tamam hadi hadi. Ha aşağı ineceğiz galiba. Biz buradan gittiğimiz için. Dur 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 dur. Nerede lan bunlar? Boşver. Açıyorum ki bunlardan belki bir şey çıkar. Oha. Oo, işte bu %100. Gel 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 gel. Ha, sıkıntı yok. Lan bir git. Radyasyona baksanıza. Oo. Hani bak. O bir tane ölmüyor ya. Bu kadar basit. O çok kötü var ya. Tuzağa düşer miyim ben? Hatırlıyorum yani. Aradan 9 sene geçmesine rağmen yine hatırlıyorum yani. Heh, çıkalım. Bunlar hep tüp. Askerlerle çatışacağız kanka. Al bakalım. Yani Rambo gibi olmak zorundayız yani arkadaşlar. Dondom kurşunu da var zaten.
Lan bir radyasyon var ya. Olsun, can bastık en azından. Burada bir şey var mı? Neyse bakalım. Neyse artık biz de onlar gibi çatışacağız artık. Yer miyim lan? Hı. Vallahi bu tam Magnum bir işe yaramıyor açıkça söylüyorum. Eski oyuna göre bence eski oyundaki Magnum daha iyi yani. Hop. İşte bu kadar. Öldüm, ölmedi lan. İyi başladık yine ya. Bir de arkadaşlar en zorda oynuyorum yani bir de. En zor. Daha heyecanlı olur. Tekrar bir etrafa bakalım da. Etraflara bakalım. Vay! Kaç bomba attı bu galiba. Aynen bak. Çakal. Öleceğini biliyor ya, bu da ölsün diye yapıyor. Ha, seni de böyle öldürürüm işte. <laughs> Açık.
Biraz karanlık oluyor ama yapacak bir şey yok. Var zaten. Bir şey var mı? Yok. Bir şey var mı? Yok. Güzel. Şuraya. Ne oldu lan? Oha, bir oldu geliyor ha. En son yapacağız. Şimdi değil. O işleri bir halledelim de arkadaşlar. Valla güzel başladık yine tekrardan dediğim gibi. Nerede lan bunlar? Tamam. Bir pompayla gidelim. Tamam. Atko çalıştı böyle. Tamam. Buradan gidiyoruz. Şimdi yukarıya çıkıp oradaki düğmeleri aktive edeceğiz arkadaşlar. Magnum'la gidelim. Tamam. Aktive şimdi. O bir tane ateş eden neydi? Ateşli yaratık vardı ya. Onu öldüreceğiz. Onu bir elektrik santrali gibi bir yer var. Bütün kaynağın, bütün enerjinin orada yoğunlaştığı yer var. Oraya götüreceğiz. Orada böyle bu şekilde ölüp gidecek yani. Şimdi şeyden gidiyoruz. Az önceki geri dönmüştük ya. Oraya gideceğiz şimdi. Aynen. Şimdi bak. Bakın şimdi. Dur. Aynen bak, izleyin şimdi bak. Ha, boşa gittim olsun. İşte bu kadar.
Ben de Gordon Freeman gibi çok öfkeliyim yani. <laughs> Nerede bu? Pusu kurmuş tabii de. Lan öl işte lan. Allah'tan kıyafetimizin zırhı sayesinde bir şeyler yapabiliyoruz. Bu kadar. Başka bir şey var mı? Hadi gidelim. Burada pek işimiz kalmadı gibi gözüküyor. Vallahi erken bitti ya. Hızlı hızlı bitirdik vallahi. Bölüm de bitecek. Dur bakalım. Hı. Ne oluyor lan? Burada cam var mıydı ya? Dur. Ha yok. Gördünüz değil mi? Pompalı. Adı üstü pompa. Pompalamasyon. Ne oluyor lan? Ne attın oğlum bana öyle? Ne oluyor lan? O nasıl gitti ama? <laughs> Şimdi en azından birkaç tane kalmış, onu da harcayalım değil mi?
You better go home now.
Tamamdır. Öyle canım yavrum.
I'll just slow you down.
Seni sadece yavaşlatırım. Ne diyor? Bunları beklemek zorundayız. Baksana da şuraya. Merak etme yavrum, seni de öldüreceğiz. Hadi. Tamam.
Ay senin ben çıktım merdivene. O iyi. Tam yüz yaptık da. Nereye basacaktı? Aha. Güle güle yavrum. İşte böyle ölümünü izliyoruz. Çünkü bu başka türlü ölmez yani. Şimdi. Çık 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 çık. Hangisine gideceğiz? Şöyle yapalım da. Tamam yavaşlatırsın. Tamam. Ne? Orada öleceksen tamam ben gideyim. Ben girerim. Hiç önemli değil.
Hey, it's Freeman, right?
Hey Freeman değil mi?
Hold up a sec.
Bekle bir saniye.
Scientist Pound says to give you a message.
Tamam.
You're supposed to take this old rail system up to some sort of satellite.
Bu ray sistemine çeşitli uyduya gönderin. Roket gibi bir şey kadar takip etmen gerekiyormuş gibi bir şeydi.
Don't know.
Nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum.
The guy was so worried about getting out alive, he didn't think to stop and tell me.
İhtiyarları.
The main thing is, aborted the launch.
Asıl şey şu ki ordu fırlatışı iptal etmiş roketi bulduğunda.
So when you find the rocket, well, Jim,
Eğer roketi bulursan kontrol odasına gidip roketi kendin fırlatman gerekiyor.
you'll have to get up to the control room and launch it yourself. He said something about a Lambda team leaving their satellite in orbit to finish up clean up.
Tamam. Lambada'ya en son gideceğiz. Ondan sonra Zenkin'in gezegenine gideceğiz arkadaşlar.
I'm gonna stick around and help any other stragglers.
Tamam kardeş. Kendine dikkat et. Hadi.
Good luck to you, Freeman.
Eyvallah. Sana da good luck. Artık bu bölümde de şey yapacağız galiba. Artık raylı sistemlerde çatışacağız. Askerlerle burada en son. Yaratıklarla da savaşacağız. Askerlerde de. Vallahi gayet, vallahi arkadaşlar çok güzel olmuş yani. Güncellenmiş ya görüntü kalitesi süper yani. Bazıları hala beğenmiyor böyle oyunları, bilmiyorum. Yani gayet görüntü kalitesi de çok güzel. Evet, ray üstüne girdik. Yeni bir bölüme girdik arkadaşlar.
Ne oldu lan? Bir tane ses geldi. Bak kısa yolda hallettim. Ölmek istiyorsun. Ben seni öldürürüm, hiç sorun değil. Neyse arkadaşlar. Ben burada da sonlandırayım. Yani bölümlü bölümlü gitmemiz daha doğru olur. Daha iyi olur. Dediğim gibi böyle tarz oyunların gelmesini istiyorsanız alttaki yorum kısmına hep söylüyorum. Söyleyeceğim de. Yazın fikirlerinizi, düşünce, tek oyun olmaz. Farklı şeyler de olabilir. Kafanızda düşünce, fikirleriniz ne varsa. Yazarsınız, bildirirsiniz. Ben de ona göre güzel içerikler getiririm. Zaten dediğim gibi oyun gezi, eğlence videoları gelecektir. Eğlence videosunun üstünde çalışıyorum şu an. Tam belli değil ama halledeceğiz onu. Dediğim gibi kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar.